Merhaba kıymetli aslanlar, ateş elementi sabit niteliğindeki burçları hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık, kendimizi eğittiğimiz bir kanaldır. Videolarımızda fal yoktur arkadaşlar. Kendi kişisel gelişiminize adapte olmak istiyorsanız, bakış açınızı daha sağlıklı bir hale getirmek istiyorsanız lütfen bizi dinlemeye devam edin yoldaşlarım dedikten sonra açılımlarımız kollektif açılımlardır kıymetli aslanlar. Bir nevi biz dönüşürsek her şey dönüşür. Çünkü bütün evren, sistem aslında benim içimdedir diyor tasavvuf ehli. Evet yoldaşlarım. Kolektif açılım olduğu için birebir kendinize uyum sağlamayabilir. Ama şöyle yine bir kontrol edin arkadaşlar. Kendinize uyan kısımlarını alın. Almanız gereken mesajları sistemden, ilahi sistemden bakalım size neler aktarılıyor. Neleri fark etmeniz gerekiyor ve bunları sağlıklı bir hale nasıl getirmeniz gerekiyor. Bu konuyla alakalı yardımcı olmaya çalışacağım. Bakalım öncelikle kıymetli aslanlar ne durumdalar arkadaşlar? Kupa şövalyesi. Pişmanlık kartı. Allah Allah, bakacağız. Tabii kendi değerlerine gelmeleri gerekiyordu. Evet, aşk konusunda içeriye çekilmişler. Bir aşk yaşamak istemişler belki hayatları boyunca. Yaşayabilen arkadaşlarım da mevcut bu arada. Şimdi evet, şu iki kartı da şöyle şuraya koyayım. Bu ekstra geldi. Şimdi canım aslanlar, tekrar hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Sevgili aslanlar, kolektif yoğunluğu fazla olduğu için bak bakalım hangisi sana uyuyor. Şu an durumunuzu aktarmaya çalışacağım. Neyin içinde olduğunuz. Bir grup aslan burcu arkadaşım aşık arkadaşlar ve birine, sevdiğine gitmek istiyorlar, böyle atla koşup da hani sevdiğiyle kavuşmak istiyor. Bir grup aslan burcu arkadaşım yıkım yaşamış olabilir, vicdan azabı çekiyor olabilir, acı içinde olabilir yahut çok üzgün ve pişmanlık durumu, yas kayıp yaşıyor olabilir. Birçok aslan burcu arkadaşım kendi öz değerine gelmiş olabilir ama sadece bir ailesi eksik olabilir. Aile terimini belki yaşayamamış olabilir. Yahut kendi öz değerine, öz sevgi, öz saygısına gelmiş olabilir. Birçok aslan burcu arkadaşım ona verilen kupayı, yani isteksiz, böyle hani aşkla alakalı bir isteksizlik. Zaten hani ne oldu ki? İstediği şeyin olmadığıyla alakalı böyle bir memnuniyetsiz yaşıyor olabilirsiniz. Yani o durumda olabilirsiniz. Birçok aslan burcu arkadaşımın gönlündeki dilekleri kabul olmuş, keyfi huzuru yerindeymiş gibi gözüküyor. Birçok aslan burcu arkadaşlarım da dişi enerjisini aktifleştirmiş. Kendi, dedim ya, bir grup aslanlar gerçekten kendi özdeğerine gelmişler ve anne karmalarının farkına varıp, anne karnı travmatik durumlarının farkına varıp bunlarla yüzleşmeye başlamışlar gibi gözüküyor.
Ve şu iki kartta da üst bilinç arkadaşlarım geldi. Muhtemelen ermiş potansiyeline gelmiş olan aslanlar var. İçerideki alma verme dengesini korumaya özen göstererek tamamen kendi içine dönüş yaparak kendi gelişimine adapte olmuş kıymetli aslanlar da var aramızda. Selam olsun hepinize arkadaşlar. Şu üst bilinç çok güzel geldi. Varsa aranızda eğer. Devam arkadaşlar. Bütün okuyacağım kartları şimdi kolektif bir sürü arkadaşımız dinlediği için. Şimdi şöyle bir de bütün okumak istiyorum. Yani şu durumda olabilirsiniz arkadaşlar. Sevgiyi gerçekten, aşkı gerçekten yaşamak isteyip de bir türlü istediğiniz kavramı ve kıvamı tutturamamış olabilirsiniz. Ve kendi değerinize gelmek için emek vermişseniz de istediğiniz belki duruma kavuşmuş olmayabilirsiniz. Dilediğiniz konuyla alakalı dilekleriniz nedense mesela askıda kalmış gibi gözüküyor olabilir. Oysa bakın burada kupa kişiye verilir ama siz görmüyor olabilirsiniz. Yani bir şeye o kadar takılı kalmış olabilirsiniz ki arkadaşlar. Bir duruma, tamam mı? Bu durumdan ötürü bütün her şeyi sanki aslında bu kadar şanslısınız, o kadar kısmetlisiniz, o kadar aslında güzel gidiyor bazı şeyler. Ama düşündüğünüz şu iç acısı durum sizin belki enerjinizi düşürüyor olabilir. <clears throat> Şöyle üst bilinç arkadaşlarım, devam ediyorum toplamına. Dedi ki yani bu durum seni aslında ermişliğe doğru götürüyor kıymetli aslan ve içeride dengelenmen gerekiyor. Bir dengesizlik söz konusu çünkü içeride özellikle sevgiyle alakalı yoldaşım. Anne karmalarınızın da bakın anneden gelen aktarımlardan da bahseder. Bununla alakalı sevgiyi şifalandırma, sevgiyi yeniden oluşturma kısmında biraz zorlanıyor olabilirsiniz yoldaşlarım. Daha böyle melankoliye çabuk inebilme gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Hani üzüntüler, yani devrilenlere, kaybettiklerinize ya da emekleriniz gittiyse, çok emek verdiyseniz olmadıysa ya da bir türlü o hissiyatı yakalayamıyorsanız, öyle söyleyeyim artık. Hali hazırda elinizde var olanlara bakamadığınız için, tek yönlü baktığınız için sabitlik orada sıkıntılıdır işte. Burcunuzun niteliğini sabit ya arkadaşlar. Sabit olan yer hak yolculuğunda hakka doğru, hakikatte sabitlik kafidir. Onun dışındakiler sabitlik, bağımlılık yaratır arkadaşlar. Yani üzülüyorsunuz bazı konularla alakalı. Özellikle bir dişi enerji, bir anne kavramı. Annelerle alakalı karmatik durumlarda özellikle sevginin size akışında, sağlıklı sevginin nedense bir türlü istediğiniz gibi yaşanamadığı konusunda belki problem yaşıyor olabilirsiniz ya da kayınvalidelerinizle uğraşıyor olabilirsiniz gibi gibi düşünün.
Kendi annelerinizle aynı şekilde annelerinizden gelen aktarımların farkında da olmayabilirsiniz birçoğunuz. Bazılarınız farkında da. Yani bütünle yorarsam bu şekilde ama tek tek dediğim gibi az önce saydım işte aşık olanlar var, işte ciddi bir ilişkiye doğru mutlu olanlar var, dileğe kabul olmuş şükür enerjisinde kendiyle haşr olanlar var. Ama bütüne yorumladığım zaman hani komple bir yorum yapmam gerekirse yani yıkılan yıkılmış, aslında güzel bir sevda yaşanmak istemiş sanki. Sevgiyi güzelliğiyle almak istemişsiniz aslında ama tam da umduğunuz gibi olmamış gibi gözüküyor ve bu konuyla alakalı hüzün varmış gibi gözüküyor. Ama tabii bir yandan da diğer grup arkadaşlarım var. Ne kadar düşseler kalksalar da arkadaşlar farkına varıp kendi özlerine gelip gerçekten bu enerji frekansını yükselttikten sonra istediğine kavuşmuş olan arkadaşlarım var. O yüzden bol bol şükürle de ilerlemeye devam ediyor. Bakın kendi içinde dengelendikten sonra kendi öz ruhuna, kendi lambasını yaktıktan sonra kendi içinde dengelenen, gerçekten şu anda afiyette olarak devam eden de Aslan Burcu arkadaşlarım da var olabilir. Hangi gruptaysanız ona göre alın arkadaşlar. Peki şöyle hemen toplayalım. Neler yapmamız gerekiyor bir ona bakalım arkadaşlar. Şöyle ikili, bakın bitiş ve tekrar başlangıç. Şanslı olduğunuzu gösteren kartlar geldi. Kılıç Kraliçesi, İmparatoriçe. Bakın anne karnı travmatik durumları sizi çok etkiliyor arkadaşlarım. Haberiniz olsun. Buna bir el atmanız lazım sizin sevgili aslanlar. Yani tıkalıp kalıyorsunuz. Ruhen çok güzel bir ilerleme kat etmenize rağmen annelerle olan sağlıksız bağlarınızın hala aktığından bahseder. Bunun için dediğim gibi benden birebir danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen aşağıya açıklamalar kısmında iletişim bilgilerini yazdım. Bakın aslanların yapması gereken, zihninle kendini yedin bitirdin, canın çok yandı bazı konularda ve zihnin vesveselerin seni kendi kendine hapsetti ve artık tükendin dediler. Bitmesi lazım bazı şeylerin dediler. Ve bitmesi gereken şey artık senin zihninin sağlıksız çalışan yanı, takmış olduğun maskeler hepsi kurban bilincinden geliyor. Kurban bilincinde anneden geliyor arkadaşlar. Belki çok despot bir anneniz vardı. Yönetim gücü hep annedeydi belki evde. Yani hep sorumluluğu üstüne alan anneydi. Hep bir anne figürü, anne, anne, anne var aslanlar. Bakın çok önemli. Bakın anneden gelen kurban bilinci. Kartları özellikle gösteriyorum. Görün diye, anlayın diye gösteriyorum arkadaşlar. Bakın.
Dimdik duran bir figür, dişi enerji, imparatoriçe, dişi enerji, bolluğu bereketi aslında. Anneden gelen şansınızı görmek yerine anneden gelen kurban bilinci. Bakın çok da şanslı insanlarsınız aslında ama kendinizi şanssız hale getirdiğiniz bir zihin yapınızdan bahseder. Bu konunun farkına vararak bu kurban bilincidir. Çık buradan, sen çok şanslısın dediler ya. Aslanlar, haydi bakalım bir toplanın, bir silkelenin, kendinize gelin arkadaşlar. Kendi kendinize ziyan etmeyi bir bırakın. Tamam, bir süreç yaşanmış olabilir. Bir evlilik yıkılıyor olabilir. Yahut bakın evlisinizdir ya da bir ilişkiniz vardır atıyorum. Zihindeki sıkıntılarınızı kendinize yapmış olduğunuz baskılardan ötürü kendi kendinizin canınızı yakmış olabilirsiniz bazı nedenlerden ötürü. Zihinde yaratmış olduğunuz vesveseler ve kurguların canınızı yaktığını, artık bunun bir bitmesi gerektiğinden bahseder. Kendi şansını kendi eline alman gerektiğinden, çok şanslı olduğundan, ilahiden aslında sana her seferinde çok güzel fırsat geldiğinden, bunun güzelliğiyle kabul etmen gerektiğinden bahseden kart geldi. Çünkü dişi enerjinizde problem var arkadaşlar. Almayı bilmiyorsunuz birçoğunuz. Daha çok vermeye çalışan arkadaşlarım var, alamayan arkadaşlarım var. Alamayan arkadaşlarım için önce lütfen güzellikle kabul etmeyi öğrenin. Ondan sonra sürekli mesela belki de para konusunda dağıtamayan, belki pintilik yapan aslan burcu arkadaşlarım da vardır. Bu aslan burcu arkadaşlarıma da şunu söylüyorlar. Lütfen dağıt. Yani sen eksilmeyeceksin bununla. Hangi gruptaysanız ona göre alın arkadaşlar, bakın, tamam mı? Ve da duygularınızı paylaşmıyorsunuz. Çok içeride yaşıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, çok sert ve ketum haliniz çıktı. Anneden gelen sürekli başı dik, böyle bir duygularını gösteremeyen, içeride ama kendini mahvedebilecek potansiyele sahip olan aslan burçları size çok açık net dedi. Bu senin karanlık yönün. Bunlar maske, anne karnından gelen travmatik, bilinçaltı, bilinç dışı durumların bunlar dedi. Çok sert ve dik görünümlü ve bayağı bir yüksekte kendini görmek ama içeride bakın, yani bayağı yüksekte görmek derken burnu dik tutmaktan bahsediyorum arkadaşlar. Ben iyiyim, bana bir şey olmaz gibisinden bir düşünce kafanız varsa hani bir sıkıntı ve problem çözümünde, ama hayır, bunlar senin kendi yaralarını iyileştirmiyor dediler aslanlara. Artık bunu fark edin, bir salın arkadaşlar. Şimdi annelerden gelen, annelerinizle ne kadar iyi anlaşırsanız anlaşın. Olay iyi anlaşmak ya da kötü anlaşmak, kötü gitmesi değil. Olay şu. Annenizde varsa kurban bilinci, hep fedakarlık yapan benim, hep şu bu, sevgi eksik aktıysa ailelerinizden ya da dediğim gibi annelerde böyle bir illa dik durmak, içeriye bastırma durumu varsa size otomatik bu akmıştır ki aktığı gözüküyor çoğunluk olarak. Dediler ki size içeriye bastırma, için kan ağladığı zaman gözünden yaş bile dökülmüyor bazen dediler aslanlara. Allah aşkına arkadaşlar, siz de insansınız. Kendinize niye bu kadar tutuyorsunuz?
Yoldaşlarım, canım aslanlar, güzel arkadaşlarım, lütfen kendinize gelin. Çok kıymetlisiniz. Bak burada tılsım ası kartı, sen çok kıymetlisin diyor. Sen diyor gerçekten diyor. Biz sana diyor çok güzel meziyetler verdik. Yani çok güzel şeyler verdik. Sen diyor maskeleri çıkart. Kendi kendine diyor yeniliyorsun diyor. Her şeyden geçersin ama kendinden geçemezsin aslan. Aslanlar kendinden geçemiyor şu anda. Neyin içinde olduğunuzu siz daha iyi bileceksiniz. Bir yıkım enerjisiyle birlikte zihin de artık bir şeyin parçalandı. Yani şöyle gibi aslanlar otomatik butonuna basmışlar arkadaşlar. İşlerini yapıyorlar tak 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 tak. Ama içeride duygular konusunda hepsi geri plana atılmış gibi gözüküyor. Ama hayır, bu size zarar veren bir şey. Sevgiye ihtiyacınız var arkadaşlar. Gerçekten sevgiye ihtiyacınız var. Ve bu sevgiyi dışarıdan beklediğiniz insanlardan değil de kendi kendinize sizin vermeniz gerekiyor. Mesela atıyorum eşiniz tarafından seviliyorsunuzdur mesela ama kayınvalideniz tarafından sevilmiyorsunuzdur. Problem yaşıyorsunuzdur mesela gibi gibi düşünün. Ya da anne çok despottur. İşte kendi durumunuza göre alacaksınız. Şu kurban bilinci sizi aşağıya çeken şey artık farkına varsın dedi. Üst kalite bir insan aslında olabilir. Yani biten bitti. Almanız gereken dersleri alacaksınız bittiği konusunda. Bazı arkadaşlarım da hali hazırda bakın ilişkiler bitti demiyorum. Ne bittiyse artık. Bir kere zaten şu bitmesi gereken şey sizin kurban bilinciniz. Şükrediyorsunuz birçok şeye arkadaşlar da şükrü hayatınıza geçirmenizi istiyorlar. Anlatabildim mi? Yani içeride melankoli halde olmamanız lazım. Savrulmamanız gerekiyor. Sevgiye gerçekten ihtiyacınız var ve sevgiye dair belki umudunuzu bile yitirmiş olabilirsiniz. Bazı konularda illallah da geliyor olabilir. Öylesine dedim ya, otomatik butona basmış öyle gidiyormuşsunuz gibi de bir durumunuz varmış gibi gözüküyor. Ya da kendinizi kandırıyorsunuz bazı durumlarda. Bu sizin canınızı yakan şey arkadaşlar. Şu anne karmalarını bir bitirin bakalım. Annelerden gelen durumlarınızı bir fark edin. Onları olduğu gibi kabul edin. Siz buraya kendiniz olmaya geldiniz. Bunu hatırlatın. İşte melankoli kısımlarından uzak durmanız lazım arkadaşlar. Aksi takdirde hiçbir şey sizi tatmin edemez. Ağzınızın tadı yerine gelmez. Kendi kendinize etmeyi bırakın dediler kıymetli aslanlara. Çok kıymetlisiniz çünkü arkadaşlar. Çok açık ve net geldi yoldaşlarım. Ve sınır koymanız gereken şeylerde sağlıklı sınır koymanız gerekecek. Kullandığınız dil ve üslubunuza lütfen dikkat edin. Evet, Rabbin refah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın dedi. Bakın gene İmparatoriçe, anne karması ve dişi enerjiniz kadın ilahi ışığın hüzmesidir ve Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir dedi.
Bir tane daha aldım. Aşıklar kartımla birlikte aşkın binlerce tane dili vardır dedi. Aslanlar, gerçekten sevgiye ihtiyacınız var ya. Ve bu sevgi belki aileden gelmedi ya da kolektif bilinçte, aileden gelmiş olsa bile kolektif bilinçteki kurban bilincine yakalanmış kalmışsınız gibi gözüküyor. Rabbim refah versin derken yani kendinle olan ilişkinde Allah sana refah versin diyor yani. Kendinle olan ilişkini düzeltmen lazım ve aşkın her yerde olduğunu, sevdiğin o güzel şeylerde aslında hakkın tecelli ettiğini ve dişi enerjini çalıştırman gerektiği, anneyi affetmen gerektiği, teşekkür etmen gerektiği, içeriden de olsa kabullenmen gerektiği. Arkadaşlar onlar bildiği gibi davrandılar. Nasıl biliyorlarsa öyle davrandılar. Benim suçum, benim günahım ne diyecek olan arkadaşlarım vardır. Güzel kardeşim, Allah aşkına rica ediyorum senden. İyileşmek istiyorsan eğer teşekkür etmek ve yoluna bakmak çok kıymetlidir. Bak, kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor. Özellikle kadın aslan burcu arkadaşlarım. Lütfen kendi değerinizi bilin. Yokluk enerjisine geçip durmayın. Aslan burcu erkek arkadaşlarım, annenizden gelen sevgi aktarımına belki çok bağımlıydınız. Belki de karşınızdaki kadınlarınızda annenizi görmek istediniz ya da kendi içinizde sevgiyi çalıştıramadınız. Hep karşıdan, bu hepiniz için geçerli. Hep karşıdan beklediniz sevgiyi ama hayır dedi. Sevgi senin içinde. Önce sen sevgiyi kendi içinde, kendi kendini sevmeyi bir öğren dediler ve bunu hızlı bir şekilde yap dediler. Çok net geldi sevgili aslanlar. Artık komple bir karmaların bitiş dönemi de geldi. Bunları fark ediyorsunuz. Huzurunuzu arkadaşlar, huzurunuza adapte olun rica ediyorum sizden. Olmayanlara ya da kaybettiğinizi düşündüklerinize ya da hırslarınız ve arzularınız, amaçlarınızın konusunda isteksiz ya da olmayan şeylerde isteksizlik arz etmeyi bıraksın dedi. Kendi elindekilerin kıymetini bilerek hayata nefes alıyorsanız hala asıl nimet budur arkadaşlar. Lütfen nefesinize adapte olarak şu kurgularınızdan bir sıyrılın. Ve Instagram adresi takip ederseniz eğer düzenli canlı yayınlar yapıyoruz. Sınıfımıza katılabilirsiniz ücretsiz arkadaşlar. <clears throat> Oradaki canlı yayınları dinlerseniz eğer sürekli ama sürekli kendi gelişiminizle alakalı en azından tetikte kalmış olursunuz. Daha sağlıklı bir şekilde ilerliyor oradaki grup arkadaşlarım. Instagram canlı yayını takibi öneriyorum ve ekstra hemen profile yerleştirmiş olduğum, profile tutturmuş olduğum eğitim videomuz var. Onu mutlaka dinleyin arkadaşlar. Canlı yayın kayıtları da Reels'larda bulunmakta. Oradan bakabilirsiniz. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımızı, e-mail adresimizi ve Instagram adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Haydi aslanlar, çıkın bu melankoliden, siz çok kıymetlisiniz. Sağlıklı sınırlar koyabilirsiniz. Aşka, sevgiye, birilerinden gelmedi diye küsmeyi bırakın. Siz kendiniz sevgisiniz. Artık bunu fark edin arkadaşlar. Haydi bakalım, şifa olsun yoldaşlarım. İnşallah görüşmek üzere.